Yaşamak güzel. Her şeye rağmen güzel.
Güzel mi diyorsun?
Çok güzel.
O zaman bu güzellikleri doya doya yaşayacaksın gülüm.
Seninle bir ömür yaşamak istiyorum.
Ömür dediğin nedir ki gülüm? Bir bakarsın varız, bir bakarsın yokuz. Değil mi?
Öyle.
Ne düşündün? Kestiğinde.
Seni düşündüm. Başka da hiçbir şey düşünmedim. Sensiz yaşamak istemedim. Ölmek istedim.
Peki kurtulduğunda sevindin mi, üzüldün mü?
Sevindim.
O zaman aslında ölmek istemedin.
Hayır, sensiz olmak istemedim. Gideceğim yerde de sen yoktun. O yüzden gözlerimi açtığımda, seni karşımda gördüğümde çok